Ölüm korkusu sandığın korku belki de ölümle ilgili değildir. Bir an düşün. Sessizce. Çünkü o his, seni geceleri uyutmayan şey, kalbine ağırlık yapan o duygu aslında farklı bir şeyin habercisi olabilir. Ama sakın korkmayın, gerçekten. Korkmayın. Çünkü size güzel bir haberim var. Hazır mısınız? Aslında ölümden korkmuyorsunuz. Aslında insanları korkutan şey ölüm değildir. Psikolojide bu konu uzun zamandır incelenir ve yapılan birçok araştırma şunu gösterir. İnsanlar çoğu zaman ölümün kendisinden değil, ölümün temsil ettiği kayıplardan korkar. Ölüm, beynimiz için bir son olmaktan çok kontrolün kaybını simgeler. İnsanlar ölümden değil, ölmeden önce kaybedeceklerinden korkar. Kimliğini kaybetmekten, zamanını boşa harcamış olmaktan, hayatının anlamını yitirmiş hissetmekten. Psikolog Erik Erikson'a göre, insanlar yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde ben bu hayatı dolu dolu yaşadım mı sorusuyla yüzleşir. İşte o yüzleşme birçok insan için ölümden daha korkutucudur. Bir sabah uyanıp artık aynı kişi olmadığını fark etmekten korkar insanlar. Bu, psikolojide kimlik çözülmesi olarak tanımlanır. İnsan zamanla hayallerinden uzaklaştığını fark eder. Ama bunun ne zaman başladığını hatırlamaz. Zaman sessizce akar. Ve bir gün durup geriye bakıldığında geri gelmeyeceği anlaşılır. Çünkü ölüm bir anda gelir. Ama kaybetmek yavaş yavaş olur. Hayaller önce ertelenir. Sonra önemsizleşir. Sonra da kişinin hayatından sessizce çıkar. Psikologlar buna ertelemeli vazgeçiş der. İnsan fark etmeden kendi hayatından çekilir. Bu yüzden insanlar ölmekten değil, yaşayamamış olmaktan korkar. Sevdiklerini gerçekten anlayamamış olmaktan, duygularını açıkça ifade edememekten. Sonra söylerim dedikleri sözlerin hiçbir zaman söylenmemiş olmasından. Birçok terapide insanlar şunu söyler. Keşke daha erken fark etseydim. Ve belki de en büyük korku kendi potansiyelini kaybetmektir. İçindeki o sesi yavaş yavaş susturmaktır. Çünkü insan olabileceği kişiyi hayal edebildiği sürece onun yokluğunu da hisseder.
Bu yüzden herkes bilir, asıl korku mezarlıkta değildir. Asıl korku yaşarken zihinsel ve duygusal olarak tükenmektir. Nefes alıp hiçbir şey hissetmemek. Psikolojide buna duygusal donukluk denir. Ve bu durum ölüm korkusuyla sık sık karıştırılır. İnsanlar bu yüzden geceleri uyuyamaz. Bu yüzden kalplerinde açıklayamadıkları bir ağırlık taşırlar. Ve bu hisse bir isim vermek isterler. Bu yüzden ölüm korkusu derler. Çünkü gerçeği kabul etmek daha zordur. Gerçek şu ki, korktukları şey ölüm değil. Korktukları şey bu hayatı boşa harcamış olma ihtimalidir. Ve psikoloji şunu söyler. Bu farkındalık bir tehdit değildir. Bir uyarıdır. Çünkü fark eden insan değiştirebilecek olandır. Artık ölümden neden korktuğunu biliyorsun. Videomu beğendiysen kartta çıkan İnsanlar neden denizden korkar? Videomu izleyebilirsin. Abone olup destek olabilirsin.